Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sesi açalım, belki duymuyorsunuz. E arkadaşlar dün Nulls Brawl hileli nasıl indirilir işte Brawl Stars. Bugün de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Stick War Lagacy bende. E, şimdi hilesini inceleyeceğiz. Aslında hilesi bende var da size göstereceğim. Şimdi Jammer veya Google'a giriyoruz gene arkadaşlar. Jammer veya Google. Ben Google, ay yok, Jammer'a gideceğim ben. Bu sefer arkadaşlar Jammer kullanacağım. Siz istediğinizi bulabilirsiniz. Lan buraya Stick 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 War Lagacy Stick War Lagacy ee, A P K yazın arkadaşlar. A P K. Ondan sonra arkadaşlar ilk çıkana basın. İlk çıkana. Ondan sonra aşağı gidin. Stick War Lagacy mod A P K mı? Evet, Stick War Lagacy mod A P K deyin. Gene aşağı gelin. Burada oyuna devam edin arkadaşlar. Ondan sonra yine aşağı geleceksiniz. Arkadaşlar Stick War Lagacy mod A P K deyin. Abi bu sonsuza kadar sürecek mi? Arkadaşlar sonsuza kadar. Heh, Stick War Lagacy ve iki bin yirmi üç nokta beş nokta yedi yüz otuz dokuz mod A P K indir deyin arkadaşlar. Arkadaşlar beklemeniz lazım. Ondan sonra A P K indir deyin. Arkadaşlar bekleyeceksiniz. A P K dosyasını indirin deyin. Arkadaşlar böyle siteler var. Çarpıyı bulup ee, çarpıya basabilirsiniz. Çarpı işareti var. Bunlar reklamlar. Yani böyle reklamlar karşınıza çıkabilir. Arkadaşlar ondan sonra ee, bir dakika çevirelim. Bu, bu dili bilmiyoruz ki biz. Neyse arkadaşlar indir deyin. Hemen bu dil biliyorum. Pardon. Ondan sonra dosya indir, insin arkadaşlar. Ama biraz da zaten indirildi.
Ayrıntılar. Abi inmesin inmesin. Bende var zaten. Arkadaşlar. Siz kesinlikle e, siz kesinlikle iptal etmeyin arkadaşlar. Yüklenmesini e, bekleyebilirsiniz. Çünkü bende var. Ondan sonra gene dosya yöneticisine gelin. Kalanını zaten sanırım biliyorsunuz. Heh, arkadaşlar dün bulamadığımız dosyayı bulduk. Ya babam bin kere bu seviyeye geçti ya. Bin kere ya. Arkadaşlar ondan sonra A P K'lar deyin. Yani mesela atıyorum. Bunu, bunu dün şey yapamamıştık. Ondan sonra tıklayın. Bu başka arkadaşlar. Yani siz Stick War Lagacy olan mesela atıyorum yani yükle. Yükleyin arkadaşlar. Ben zaten yüklü, ben niye yüklüyorum? Aa, iptal basamıyoruz. Ondan sonra inmesini bekleyin. İnmezse de başka YouTuber'lardan bakın artık. Bitti. Abi. Ondan
Bardakta yeşil şey duruyor jel.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O, ee, ondan sonra Stick War Lagacy'ye gidin, ne yapıyorsanız yapın. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşmek dileğiyle, görüşürüz. Yarın yeni bir video ile sizlerle olacağım. Görüşürüz.